Sevgili koçlar, şimdi Kova burcundaki yeni ayın size vereceği etkileri Esra ile birlikte konuşalım. Ee, yükseleni, haritayı Koç burçlarına getirdik Esra. Tabii ki güneşi Koç olan arkadaşlarımız da dinlesinler. Şimdi Esra, ben haritaya bakar bakmaz koçlara hiç yakışmayacak biçimde böyle biraz kırgın, biraz incinmiş olduklarını görüyorum. Ee, iç dünyalarında da bir duygusal sorgulama var. Güvende miyim? İhtiyaçlarım karşılanıyor mu? Ben şimdi ne yapacağım? Ne oluyor? Ne bitiyor? Sınırlarımı nasıl koruyacağım? Gibi. Bakıyoruz on ikinci evlerinde de böyle bir yine stelyumu var.
Balık stelyumu.
Evet, ve orada da bir duygusal yığılma var ve bir yeni yol arayışı var. Ama tabii on ikinci evden bir yenilik çıkarmak ne kadar kolay, ne kadar değil. Mars da şu anda retrodayken e, on birinci evde de bayağı bir şey yapmaya çalışıyorlar. Bir yeni adımlar da atmaya çalışıyorlar. E, yani fikirlerinin değişmeleri, bakış açılarının değişmeleri gereken bir durum da var. Sözü sana bırakayım. Koçlar için e, önerilerimiz ne olsun bu yeni ayda? Çünkü bu, e, tutulmalar da yakındır.
Tabii.
Değil mi? Tutulmaları on ikinci evde yaşayacaklar.
Evet. Koçların yükselen yöneticileri Mars zaten retro. Yengeç burcunda.
Asıl mesele o zaten, başlar başlar.
Evet, <laughs> onunla başlayabiliriz. Evet, iç dünyaları, bilinçaltları, aileyle ilgili konular şu anda çok önemli bir süreç. Ee, tabii ki kontrol edemedikleri durumlar gelişiyor olabilir. Alınganlıklar olabilir burada. Bunları da kontrol edemiyor olabilirler. Ama hani bu da bir geçici bir süreç. Neye yönelmeliler? Biraz da burada eksiklikler giderilmesi, e, telafilerin yapılması ama Kova burcunda bir yeni ayla birlikte yirmi dokuz Ocak'ta biraz daha böyle o içsel inzivadan çıkıp biraz daha sosyalleşme istekleri e, artabilir burada. E, ve bunu da yapmaları da gerekiyor aslında ki orada dengeyi e, kurabilmeliler aslında.
Bu kadar kapatmasınlar kendilerini, değil mi?
Tabii, tabii çünkü e, o şekilde kapatırlarsa bazı fırsatları da kaçırabilirler.
Kaçırırlar, evet.
Gelecek planları ile ilgili, gelecek hayalleriyle ilgili e, destekli görünümler de var. Yine Kova yeni ayında koçlara. Özellikle de e, kendi işlerinde e, görünür olmak istiyorlarsa reklam vermek, sosyal medyada, sosyal medyayı kullanmak, e, web sitesi açmak gibi ya da e, birlikte e, işbirliği yapacakları gruplar, kitleler içerisinde olmak, ekip çalışmalarına dahil olmak.
Kesinlikle tabii. Muhtemelen burada bir değişiklik olacak herhalde. Bir yeni bir şeye başlayacaklar gibi görünüyor, değil mi?
Evet, evet. Yani bir kitlenin içerisinde kendilerini göstermek, özellikle de mesela sanatsal faaliyetlere yatkınlığı olan, E, koçlar varsa bu süreçte iç dünyadan bahsettik. Biraz da belki ilham artabilir, yazsınlar, yazabilirler.
Ha tabii. Yazarak düşünsünler.
Yazarak düşünsünler ya da böyle olmasa bile e, duygu durumlarında değişen e, nelerdir onları yazabilirler. Daha net görebilirler aslında. Kendi iç dünyalarını tanımak için bir fırsat aslında.
Şöyle, bu dönemde meditasyon, tefekkür onlara çok iyi gelecek, değil mi?
Çok iyi gelir.
Biraz rahatlatacaktır. Onu bir söyleyelim.
Özellikle de söyleyeceğimiz hani destekli olan bir eğitime başlayabilirler Kova yeni ayı ile birlikte.
Hmm.
Resmi başvurularını yapabilirler. Araç alım satım durumları varsa, düşünüyorlarsa bunların girişimini yapabilirler.
Yayıncılık yapabilirler, değil mi?
Tabii reklam, yayıncılık, aynı zamanda bir şeyi beyan etmek, konuşmak, iletişimle ilgili alanlardan da destekleniyorlar.
Duyurmak. Hı hı.
Ama tüm bu söylediklerimi bir Şubat'a kadar tamamlarlarsa daha uygun olur.
Evet, o konuda uyaralım çünkü e, Jüpiter S pozisyona geçecek demiştin. Yeni yapacakları her şeyi bir Şubat'a kadar tamamlasınlar diyorsun. Özellikle yayıncılık, bilgi, eğitim alanında, araç alım satımında vesaire.
Teknolojik ürün alımı satımı diyebiliriz.
Teknolojik ürün tabii. Bu konularda tamamlasınlar. Bunun dışında uyarmak istediğim bir şey var mı? Yani burada bilemiyorum, bir taşınma vesaire söz konusu olur mu? Onlara yer değiştirme ihtiyacı hissediyorlar mı? Ve olursa da bunu önerir miyiz Mars retro iken, ne dersin?
Tabii yani geçmişten gelen aile, belki aileden ayrılmak ya da işte öyle olmasa bile miraslı konularda bu konularla ilgili gelişmeler olabilir ama bir şey ilerlemiyorsa da zorlamamakta fayda var.
Hı hı hı. Onlar için de akışa bırakmak önemli.
Henüz zamanı değildir vurgusu var burada. Bir teslimiyette akışta kalmak.
Aslında Esra şöyle, e, koçlar henüz bunun zamanı gelmedi düşüncesini pek de benimseyen bir yapı değiller. Ateş gibiler. E, fakat bu onlara ciddi bu anlamda bir eğitim dönemi gibi, değil mi?
Öğreniyorlar.
Henüz zamanı gelmedi, olmayan, olmayan seni endişelendirmesin çünkü doğru vakit değil konusunda da böyle bir olgunlaşmaya gitseler, beklemeyi öğrenseler ne iyi olacak.
Evet, bir başlık atsak şu görünüme, her şey olması gerektiği zamanda olur der harita.
Kesinlikle. Çok güzel. Her şey olması gerektiği zamanda olur. Bu e, insanın böyle ruhunu ferahlatan bir yaklaşım. Evet Esra, özellikle başka söylemek istediğim bir şey yoksa e, bu yayını kapatalım. Sevgili koçlar, yayınlarımız devam ediyor olacak. Sevgilerimiz.